Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni, yeni yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yeni, yeni özel görüntülerle geldim. İkilinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerini sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında değil, haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize bakın, bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.